This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace. So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down. Let me down. Cold skin, drag my feet on the tile as I'm walking down the corridor. And I know we haven't talked in a while, so I'm looking for an open door. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste. I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the
Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Şampiyonası'na ve Chris Bumstead'in değişim yarışmasına yaklaşık 30 gün kadar kaldı. 30-35 gün arasında bir günüm kaldı. Şimdi ona hazırlık yapıyorum. Ufak bir size rutin gösterdim. Sabahtan ne yaptım? Kalktım. Direkt karnitinimi içtim. Sonra gittim elimi yüzümü yıkadım. Bir 5 dakika kadar vakum çalıştım. Ufak bir iki poz verdim. Sonra korsemi takıp kardiyoma geçtim. Kardiyom şu an haftada 4 gün 40 dakikaya çıktı. Koçum Eren Bayar <laughs> öyle ayarladı. Şaka bir yana her hafta arttırıyorum. Birdenbire gitmek yok. Muhtemelen haftaya da 5 gün 40 dakika düşünüyorum. Bakacağım. Şimdilik bugün vlog tarzında, yani bir günüm nasıl geçiyor hazırlık sürecinde. Yaklaşık 6 haftadır hazırlanıyorum. 5-6 haftadır tam hatırlamıyorum. Bakalım hayırlısı. Hiçbir derece beklentim yok. Natural gidiyoruz. O yüzden eğlenmeye, tecrübe edinmeye gidiyorum. Yani ben gideceğim, derece alacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım yok. Eğlenmeye, tecrübe edinmeye gidiyoruz, geliyoruz. Zaten dün çok kafam karıştı. Acayip masraflı bir iş bu arkadaşlar. Arka plandaki masrafları görseniz, beslenmesine hadi geçtim. Bu yarış için evrakları olsun, şunu bunu olsun. Yani en ufak şöyle söyleyeyim. Yarışma boxer'ı, yani klasik fizikin o siyah boxer'ı 250 lira. Gerisini size hesap edin. Boyası, kulüp ücreti, orada konaklaması, yemesi, içmesi, her şeyiyle. Çok masraflı bir iş bu ya. Olsun, gene de bir tecrübe edeceğiz. Hayata bir defa daha geleceğiz sanki. Neyse ben şu 40 dakikayı yapayım. Yemeği hazırlarken görüşürüz. Peace out.
Değil mi öyle şeyler? Hayatta söylemem.
embrace. So please, Please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down.
Evet, şimdi birinci öğünü yiyoruz. Burada 70 gram pirinç unu, 4 yumurta, 2 tam. Sonra 10 gram fıstık ezmesi var üzerinde, bu kadar. Tadı mükemmel oluyor bana göre. Ekmek gibi oluyor yani. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi diğer yemeklerimi yapacağım. Şimdi hemen onları koyacağım. Pirincim ve tavuğumu. Ondan sonra let's go. Evet, şimdi idmana gideceğim. Geç kaldım. <laughs> Öğün var da yarısını yedim, bitti. Şimdi bu öğünde ne vardı? 150 gram tavuk, 130 grama yakın da pirinç vardı. Sadece bu ikisi vardı. Çiğ halinden bahsediyorum bu arada. Pişince değişiyor tabi. Hemen idmana gideceğim. İdman sonrası hindim var. Ondan sonra gene tavuk. Ondan sonra da mezgit fileto var. Zaten her öğünde açar gösteririm. Şu an yarışma hazırlığına böyle gidiyorum. Bakalım neler yapacağız. Let's go.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. And I can't stop myself from falling down. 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 Could you
Antrenmana geldik de çekmeyi unuttum. Ne yaptık? Deadlift yaptık. T-bar row'un makinesini yaptık. Üstten geniş tutuş. Üst sırt için normalde bar row yapıyorduk da bugün de işledik. Şimdi de seated cable row. 4 set piramit şeklinde 12, 18, 6, 3. setteyim.
find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.
Şimdi arka omuza geçtik. Süper set bir hareket yapacağız. Bunu da Sami Hamidi'den gördük. Mükemmel bir arka omuz. Normalde face pull yapıyorduk oturarak. Mantık şu dedi yani videoda. Oturarak veya karşıdan yaptığınızda arka omuzu hani sürekli aşağı doğru çalıştırdığınız için kas bu sefer aşağı doğru büyüme eğilimine gidiyor. Şimdi alttan eğer yukarı doğru çektiğiniz zaman ise şimdi bu harekette geniş tutuyoruz. Omuz dışa doğru, vücut da hafif öne doğru eğimli. Gösteriyorum. Geniş aldım. Aldım ağırlığı. Çok hafif eğildim. Şimdi arka omuzda.
Öğün saati geldiyse yer mekan fark etmez. Neden? Disiplin bunu gerektirir. Bas! Şimdi ufak bir şekilde beslenmemden bahsedeyim size arkadaşlar. Beslenme olarak şu an 300 gram tavuk, 400 gram tavuk, 100 gram hindi göğüs, 100 gram da mezgit fileto yani balık var. Bunun yanında 4 yumurta var, ikisi tam. Onun haricinde yarım ölçek her gün protein tozum var idmandan hemen sonra. Onun haricinde karbonhidrat olarak 400 gram pirinç var. 70 gram pirinç unum var. Şu an böyle gidiyorum. Yağ kaynağı olarak 2 tam yumurtam var. Sarısı yani. 10 gram fıstık ezmem var. 20 gram çiğ bademim var. Totalde 2500'e yakın bir kalori alıyorum veya 2600 falan, tam hesap etmedim. Haftaya bir tık daha düşerim belki. Kardiyo olarak söyleyeyim. Geçen hafta 3 gün yapmıştım. Evet, kardiyodan bahsediyorduk. Yarım kaldı. Hemen öğünümü hazırladım geldim. Balık öğünü. Dediğim gibi beslenmem o şekilde. Kardiyoyu geçen hafta 35 dakika yaptım. 4 veya 5 gün tam hatırlamıyorum. Bu hafta da 4 gün 40 dakika yapıyorum. Bu arada antrenmanı haftada 6 güne çıkardım. Bir deneyeceğim bakalım. Bacağı 2'ye çıkardım. Yani cumartesi günü arka bacak yapacağım. Kolla birlikte, kolum da eksik. Bakalım, bol bol poz çalışıyorum. Dediğim gibi tekrar her söylüyorum, hiçbir iddiam yok. Doğal gidiyorum, natürel gidiyorum. Yani üzerler adamı. <laughs> Ondan dolayı sıkıntı. Böyle arkadaşlar, hazırlık güzel gidiyor. Takip edin Instagram'dan, çok aktifim. Instagram'da her gün aktifim yani. YouTube'a az az atıyoruz ama olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay. Boom.